Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sizce ne yapacağız? Tabii ki de bugün farklı bir video yapmak istedim. Bu yüzden Defne, tanıyorsunuz onu önceki evcilik videomuzdan. Defne ile beraber bir gün Defne kanalımı yönetiyor çekeceğiz. Ama Defne bunu bilmiyor. Şimdi Defne'ye gideceğim ve bu soruyu soracağım. Sakın yorumlarda Defne'ye böyle bir video çektiğimi yazmayın. Hadi hemen Defne'nin evine gidelim. Nerede acaba Defne'nin evi? Şu sanırım. Defne'nin evini arkadaşlar gram bilmiyorum. Şöyle. Şurada sanırım. Bakalım. Evet. Hemen girelim. Evet. Şşt. Sessiz olun. Defne! Defne!
Aa Neva merhaba. Ben de tam böyle bir video izliyordum bak.
Defne sana...
Nasıl?
Ya Defne bu ne ya?
<laughs>
Şirin köpekler açsana. Beraber izleyelim.
Ben de gülmekten öldüm izlerken.
Ha, şirin köpekler. Ben bu
Ya ne böyle?
şirin köpekleri ben seviyorum. Bunu sevmiyorum. Bu dizi kötü.
Bence o dizi çok güzel.
Defne bak şimdi sana bir soru sormak istiyorum.
Evet.
Eğer sen benim kanalımı yönetseydin, yönetmek ister miydin?
Bu arada öncelikle video çekmiyorsun değil mi? Bana mı öyle geldi? Video çekmiyorsun değil mi?
Yok ya, çekmiyorum.
He tamam.
Sen benim kanalımı yönetmek ister miydin?
Evet.
Kanalımı yönetiyormuş gibi yapalım mı şakacıktan, mahsustan?
Olur. Ben bu arada deli gibi. <laughs> Koltuklarınıza çık.
Defne koltukların yıkıldı. Neyse ben gidiyorum. Şu dizinin seslerini de...
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nerede yapacağız? Nerede yapacağız? Yapalım lütfen, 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 lütfen.
Tamam. Şu dizinin sesini kapatır mısın? Ben hiç sevmiyorum.
Tamam kapatacağım bir dakika. Diziyi kapatabiliyor muyum? Şey bu kalsın, bu dizi kalsın.
Sesini kapat dizinin.
İyi tamam kısıyorum bir dakika.
Al kumandayı. Kumanda nerede?
Ya kıstı?
Kumandayı yere niye fırlatıyorsun?
Kumandayı. Ya ne yapayım? Tamam kısıyorum kumandayı.
Kız.
Nerede? Bir dakika kısıyorum. Tık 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 tık. Tıktım, tamam, okey.
Oh, oh be. En sevmediğim diziyi açmışsın. Hadi gel şimdi şehirde yapalım.
Okey. Yavaş, ben sana petlerimi göstereyim mi ilk önce?
Olur.
Videoya herkese merhaba arkadaşlar diye başlayalım mı?
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Evet hadi pet takası yapalım.
Bugün...
Hadi pet takası yapalım.
Ya ne var? Hayır.
Hadi hadi hadi.
Ben şimdi ben petleri gösteriyorum.
Hadi attım pet takası.
Burada mahsusçuktan yapıyoruz değil mi vardı?
Evet evet.
Arkadaşlar bir tane bu. Bir tane bu.
Of.
Bir tane bu. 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 Bir tane daha bu. Bir tane daha bu. Bu kadar.
Benim petlerim bu. Sen kimsin?
<laughs>
Bu at. Bunun ismini değiştirmedim. Arkadaşlar bunun ismine bakmayın. Ben bunun ismini yanlışlıkla yaptım. Elim çarptı yazarken ve bir daha değişmedi ismi. Ve bu.
Göster.
Gösterdim. Bu arada bu binek.
Ne var bana göster. Ne var bana da göstersene.
Bu binek.
Bana da göstersene. Koysana şey.
Koydum.
Koymadım ben, görmedim. Ha, şimdi geldi.
Öf neyse yeter.
Tamam, okey.
Sen bana bak şöyle yapalım mı? Sen bana şu yeşilli olan doğan mı ne onu ver. Ben de sana bu binek baykuşu vereyim.
Binek baykuşu.
Evet.
Yeşil Doğan'a karşı. Hayır, Yeşil Doğan daha özel. Hayır, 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 hayır.
Tabii ki mayama da olmaz. Mayam asla olmaz demez. Olur demezsin.
Evet, Mayan tabii ki de olmaz. O mumya kedisi. Artık bulunmuyor neredeyse. Yani ben görmedim.
Neyse ben lollipop, ay lollipop diyorum. Dondurma almaya gidiyorum.
Oo, yanlarından geçtikçe yanıyorlar. Bir tanesini ben yakacağım. Yanlarından geçme. <laughs> Bu arada arkadaşlar akşam oldu mahsusçuktan. Kimse bizi görmüyor, duymuyor. Zaten de neyse. Biz özenlenelim. Evet, bir tanesini ben yakmak istiyorum ya. Bunu da yakmışlar.
Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum.
Dondurma çok güzel.
Okey. Aa dur, oyunum dondu, buglandı.
<laughs> Evet.
Buglindi, buglindi.
Işık yaktım.
Dur şuradaki lambayı ben yakayım. Lütfen kimse gelmesin yanıma. Ben yakacağım. Ya ben yaktım.
Şurada iki tane lamba var.
Evet.
Ben yakayım. Ben yakacağım. Ben yakacağım. Ben yakacağım. Ne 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 ne. Ben yaktım. Ben yaktım.
Neva neredesin?
Dondurma aldım. Dondurmam bitti şimdi.
Ben de dondurma alıyorum hemen arkadaşlar.
Ama gelmiş.
Şimdi ne yapalım? Benim evimi gezelim mi?
Yok ya.
Ya da şuradaki yeni mini oyunu oynayalım.
Aa, donut aldım ben. Donut.
Tamam Neva. Şimdi bu şey ben oynadığım için bu mini oyunu oynayalım diyorum. Hadi gel.
Arkadaşlar aşağı düştüm.
Ne kadar ya? Ha gördüm seni, gel, mini oyun burada. Orada değil, robot da değil. Bekle, istek atıyorum. Kucak isteği. Bu. Gir.
Ben bunu oynadım. Ben bunu hiç sevmiyorum ya. Neyse.
Bir kere oynayalım. Bakalım güzel mi?
Evet.
Beraber bakalım eğlenceli olur mu? Belki de beraber eğlenceli olur ne var? Bu arada biliyor musun?
Bugün mouse.
Ben bu oyuna girdim ve iki tanesini koyabildim sadece.
Ben bir tane koydum.
Ben iki. Aa, birinin adı da Defne. Benim adım da Defne 88 değil mi?
Evet.
Benim adım da Defne 88. Arkadaşlar benimle arkadaş olmayı isteyen olursa eğer Defne 88 yazarsanız benimle arkadaş olabilirsiniz. Ne var? Mı?
Bekle ben bir gezip geliyorum. Şuraya gireyim de gizlice konuşayım Defne'den. Arkadaşlar öyle bir gidiyor ki Defne asla inanmıyor bana. Asla ama asla. Nasıl inanmıyor ya? Normalde inanması lazım. Evet arkadaşlar. Şimdi
Baba bir şey diyeceğim.
evet.
Buralar çok sisli. Hiçbir yeri göremiyorum.
Bence hiç sisli değil ya. Bir yanımdan uzaklaşsana.
Hayır ne var? Sisli bak etraf. Yukarıya bak.
Ha, sisli miydi?
Ya bilemiyorum. Hayır. Neva yakalanıyorum. Neva yakalanıyorum.
Onda ben biniyordum.
Hayır.
<laughs> Senin bindiğinde, binmeye çalıştığında. <laughs>
Ya Neva ya. Yan yana oturalım mı?
Neyse neyse.
Yan yana gezinelim mi?
Ay ben yediler beni.
Yediler derken yediler. Yediler. Beni izlesene Neva.
Okay.
Şimdi ne tarafa gideceğiz? Beni yönlendir.
İleri.
Bu arada arkadaşlar kıyafetim nasıl ilerliyorum?
İleri. İstediğin gibi ilerle.
Sen dur diyene kadar yürüyeceğim.
Tamam, hiç ilerleme. Canavar gelsin yesin seni. Yesin seni, hiç ilerleme.
Sen burada durun o zaman. Canavar gelirse hiç ilerleme demiştin. Canavar gelirse.
Tamam, kulübe evin, kulübe evin, kulübeden kal.
Ya ne var ya? Bu çok sıkıcı ama.
<laughs>
Neva beni yönlendir hadi, düzgün yönlendir hadi hadi.
Hayır, sen ne istiyorsan onu yap.
Sanki kışkırtma yapıyormuş gibi yönlendir.
Ben yönlendirmeyeceğim. Şşt.
Ama bak Neva lütfen.
Hayır.
Ya.
Hem sence bu yetmez mi? Hadi gel beraber çıkalım şeyden. Oyundan.
Neva dur dur yakalanacağım, bir dakika dur. Yakalanmamalı.
Yakalan ve oyundan çık. Sana bir şey açıklayacağım.
Ne açıklayacaksın?
Oyundan çık.
Videoyu bitiriyor muyuz yoksa?
Evet, bir şey diyeceğim sana.
Oyundan çıkayım. Tamam.
Buradayım.
Çıkıyorum. Ne oldu Neva'cığım?
Aslında gerçekten video çekiyorduk ve senin ne yapacağını öğrenmeye çalışıyordum.
Neredesin?
<laughs>
Kalıyorum. Kaçma.
Arkadaşlar Defne benim peşimden geliyor. Abone olup like atmayı unutmayın. <laughs>
Gel. Gel.
Arkadaşlar, arkadaşlar.